Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Siz sevgili teraziler için Aralık ayına özel niyet dilek falı olsun istedim. Bu içerik çok seviliyor. O yüzden niyet dilekle devam ediyoruz. Sizlerden istediğim herkesin fincana odaklanması, bir niyet alması, bir dilek dilemesi ve tabii ki sonrasında çıkacak olan falımızı dinlemesi. Ayrıca hemen fincanımın arkasında melek kartlarımı görüyorsunuz. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek mesajı çekeceğiz ve çıkan kartı da hep beraber okuyup değerlendireceğiz sevgili teraziler. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, niyetler alındıysa, dilekler dilendiyse ben de hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açıyorum. Şöyle hemen anlayın arkadaşlar, bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için Instagram adresimden ya da WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Her ikisi de videonun açıklama kısmında ekli olacak efendim. Şimdi gelelim fincanınıza. Niyet dilek falı dedik. Bu niyetle kapattık. O sebeple gördüklerimi de elbette ki bu konu başlıkları üzerine değerlendireceğim. Şimdi evet, içinizde bir sıkıntı, bir problem yine herkes kadar, herkes gibi var görünüyor sevgili teraziler. Fakat şimdi şöyle başlayalım ki özellikle niyetiniz, dileğiniz, şu anda içinde bulunduğunuz şey, o sıkıntı her neyse, neyle ilgiliyse bundan kurtulmak, bu durumun geçmesiyle alakalıysa İnşallah Aralık ayında bu sıkıntınıza bir ay doğuyor ve siz bu konuyla alakalı bir ferahlama, bir rahatlama yaşıyorsunuz. Şimdi bunun yanı sıra bakın böyle burada resmen bir anahtar çıkmış. Yani ev almak, araba almak, yeni bir işe başlamak, yeni bir kapı açmak kendinize, kendi işinizi kurmak, hobilerinizi mesleğe çevirmek, başka bir yere taşınmak. Yani yenilik, bir yenilik, yeni bir anahtar var ki çok güzel bir yerde, çok güzel bir şekilde çıkmış. Dediğim gibi bu gerçek manada bir mal almaya da bunu yorabiliriz. Ev alma, araba almak, işte arsa almak vesaire gibi. Ya da böyle kendinize bir kapı açmak, bir iş kapısı açmak, kendi işinizi kurmak, buna da elbette yorabiliriz. Niyetiniz, dileğiniz böyle bir şeyse, bu konu başlıklarından biri ise anahtarınız burada çıkmış sevgili teraziler. Aralık ayında bu anahtarla ilgili çok güzel gelişmeleriniz yine Allah'ın izniyle oluyor.
Öte yandan manevi anlamda böyle biriyle alakalı bir soru işareti var kafanızda. Yani ya birinin size bir yalan söylediğini düşünüyorsunuz, bir şey sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Kendi hayatıyla ilgili oturtamadığınız bir şeyler olabilir kafanızda. Bu kişiyle alakalı bu soru işareti yine Aralık ayında aydınlanıyor inşallah. Kimle ilgili kafanızda nasıl bir soru işareti varsa, anlamlandıramadığınız, bir türlü oturtamadığınız bir durumdan bahsediyorum. Bu soru işaretiniz de inşallah aydınlanıyor. Yine niyetiniz, dileğiniz bu yöndeyse, böyle bir şeyse gözünüz aydın diyebilirim. Ve bakın burada biri var, sizi gözetliyor. Gülüyorum. Neden güldüm? Çünkü bu böyle hani kıskançlık, fesatlık gibi değil. Burada sanki sizi beğenen ya da hani geçmişte kalan biri belki böyle gözü hala üzerinizde, ne yaptığınızı merak ediyor. Yani kötü niyetle değil, dediğim gibi fesatlıkla, yılanlıkla ilgili bir gözetlemeden bahsetmiyorum. Sizi beğenen biri olabilir. Eski eş, eski sevgili gibi aklı hala sizde olan biri olabilir. Gözetliyor. Yani ne yaptığınızı merak ediyor, sizi merak ediyor, nasıl yaşadığınızı merak ediyor. Bu kişiyle, sizi bu gözetleyenle ilgili de bazı gelişmeler olacak. Farkında değilseniz belki bu kişinin farkına varacaksınız. Farkındaysanız belki bir iletişim olacak, bilemiyorum ama böyle bir durumda çok net bir şekilde çıkmış. Yine niyetiniz, dileğiniz <laughs> böyle bir şeyse gözünüz aydın diyebilirim efendim. Ve bir yükseliş, bakın böyle yani adeta bir tabure üzerindesiniz. Sanki böyle hani seçim zamanı böyle siyasiler konuşma yaparlar ya, aynı o misal bir yüksek bir yerdesiniz ve birilerine bir şeyler konuşuyorsunuz ve o konuştuğunuz kişiler de sizi adeta tebrik ediyor, takdir ediyor, alkışlıyor. Şimdi bunu elbette ki kariyere de yorabilirim. Yani çalışan bir bireyseniz işinizde bir yükselişe de yorabilirim. Ama manevi anlamda çevrenizde, ailenizde, bir fikrinizle, bir yorumunuzla, bir hareketinizle onların gözünde de bir yükselişe yorabilirim elbette. Yani böyle bir değerinizin anlaşılması gibi düşünebilirsiniz bunu. Bu da çok güzel çıkmış sevgili terazi burçları diyerek hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi ben bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da sizlere bir kez daha hatırlatmak isterim. Bu noktada hep ne diyorum? Bilen arkadaşlar mutlak ve mutlak yükselen burçlarını da takip etsinler. Hatta Bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarında dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bakın bu önemli bir ayrıntı sevgili teraziler. Şimdi artık tabak iyice aktı, şekiller meydana çıktı. Sizler de gördüyseniz ben hemen yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. İki kişi arasına girip bir köprü olabilirsiniz. Yine sevgili terazi burçları. İki yakın arkadaş bozuşabilir ya da ailenizden birileri bazı sorunlar yaşayabilir, birbirlerine küsebilir, darılabilir ve siz onların arasında bir köprü olup o iki kişiyi birbiriyle barıştırabilirsiniz. Hatta böyle bir durum varsa, yani örneğin yetişkin çocuklarınız var ve birbirleriyle bir konuda küstüler. Siz onların arasını yaparsınız, uzlaşmayı sağlarsınız ya da kardeşleriniz bir şekilde küsler. Tabii ki bunlar benim verdiğim örnekler. Arkadaş olabilir dediğim gibi, iş arkadaşı olabilir, aileden başka bireyler olabilir. Böyle birbiriyle küsen birileri varsa ve bu durum sizi üzüyorsa, bunları yani benim barıştırmam lazım, orta yolu bulmamız lazım gibi bir düşünceniz varsa bunu siz başarıyorsunuz ve Aralık ayında o iki insan arasında köprü olup, adeta köprü olup onları birbiriyle barıştırıyorsunuz gibi görünüyor. Yine niyetiniz, dileğiniz böyle ise, böyle bir şeyse Allah'ın izniyle gerçekleşiyor. Sevgili terazi burçları, bir duyduğunuz bir olayın, bir haberin, bir dedikodunun ya da böyle söyleyelim yalan olduğunu da öğreneceksiniz. Ama bunu öğrendiğinizde de sevineceksiniz. Yani balon bir haber olduğunu, belki bir şey duyuyorsunuz, hani o duyduğunuz şey sizi bir üzecek ama sonrasında onun öyle olmadığını öğrenerek sevineceksiniz gibi düşünebilirsiniz. Bir balon bir haber dediğimiz, yani böyle bir haberiniz var. O haber size önce biraz üzse de sonrasında zaten öyle bir durumun olmadığı ortaya çıkıyor. O haberin yalan olduğunu öğreniyorsunuz ve bununla ilgili de bir sevinç yaşıyorsunuz. Artık hakkınızda hayırlısı olsun. Yani bunu tam böyle gördüğüm gibi yorumladım. Neyse bu nasıl bir <laughs> dilekse artık bilemiyorum. Niyetiniz, dileğiniz de şimdiden kabul olsun. Belki hani hakikaten biri için bir şey duydunuz ve ya umarım ki yalandır diye dua ediyorsunuz. Eğer öyleyse yalan olduğunu öğreneceksiniz sevgili terazi burçları. Bu arada balık bir kadın var. Bakın hayatınızda çok kısmetli bir kadın var. Bu siz de olabilirsiniz. Bir kadınsanız şu anda beni dinleyen terazi burcu olarak bir kadınsanız bu siz de olabilirsiniz. Ama kız evlat olur, erkekseniz eş olur, anne olur, kız kardeş olur. Yani kadın bir arkadaş olur. Çok kısmetli olan bir kadın var ve o kadının kısmetinden Aralık ayında siz de nasibinizi alıyorsunuz gibi görünüyor efendim diyerek Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalansın. Ve şimdi kartlarımı siz sevgili teraziler için karıştırmaya başladım. Bu kartların enerjisine %100 güvendiğimi hep söylüyorum. Her fırsatta söylüyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. O sebeple size gelecek olan mesajı ben de inanın ki çok merak ediyorum. Siz de lütfen şöyle bir kartlarıma konsantre olun. Sizin de enerjiniz kartlarımıza geçsin dememle kartlar elimden fırladı. Hemen şöyle bir kere daha karıştırayım ve içimden en üstteki kartı çekmek geldi. Melek mesajınızı alayım. Kartı açacağım ama açmadan önce minicik bir ricada bulunacağım sizlere. Buraya atlamayın lütfen. Burası önemli. Burası aramızdaki alma verme dengesi için önemli. Burası duyduğunuz pozitif şeyleri hayatınıza çekebilmeniz için çok önemli. Videomu beğendiyseniz lütfen realde de beğenerek beni destekleyin. Ki hem bu videoların devamı gelebilsin hem de o aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin. Ve tabii belki ilk defa karşılaştık. Sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Sevgili teraziler diyerek melek mesajınızı açtım. İnan kartı geldi size. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Kendinize inanmanız, güvenmeniz gerektiğini ve zaten bunu yaptığınızı söylüyor ve o inançla ne yapmak istiyorsanız zaten yapacağınızı öngörüyor melekler. Güzel bir kart. Herkes bence şu anda kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Evet efendim, şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınarak sağlıklı sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.